Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası. Gül Bahçesi. Her iyilik ya da güzel iş bir sadakadır. Hadis-i şerif.
Haberci güvercin. Sevgili arkadaşım, hiç telsiz oyuncağın oldu mu? Peki telgrafın ne olduğunu biliyor musun? Belki kitaplarda görmüşsündür. Teknoloji öyle çok gelişti ki artık telgrafa gerek kalmadı. Fakat yüz yıl önce oldukça önemliydi bu saydıklarım. Biliyor musun? on iki Aralık bin dokuz yüz bir yılında İtalyan mucit Guglielmo Marconi telsiz telgraf sistemini geliştirdi ve İngiltere'den Atlantik aşırı ilk mesajını göndermeyi başardı. Bugün kullandığımız pek çok teknolojinin ilk adımları atıldı. Çok heyecan verici değil mi? Ama daha icat edilecek çok şey var. Belki de birinin mucidi sen olursun. Okumayı, araştırmayı, merak etmeyi ve soru sormayı sakın bırakma.